Hasan'ımın düğününü, Hasan'ımın düğününü yapacağım maridudu, yapacağım maridudu. Hasan'ıma köstek saat, köstek zincir takacağım maridudu, köstek zincir takacağım maridudu. Hasan'ım Hasan'ım Roman Hasan'ım, dillere destan geyik Hasan'ım. Hasan'ım Hasan'ım geyik Hasan'ım, dillere destan Roman Hasan'ım.
Oyna kızım oyna. Yandan yandan. Zaten sen gönlünce oynayasın diye hoş geldin partisi yaptık.
Oyna papa oyna.
Hop.
Şön Helga şön şön. Kıvır kıvır. Bak bak bunlar gibi bak bak. Hop bir sağ bir sol.
Bak böyle yapacaksın işte.
Bak bak bak. Öyle öyle.
Oh sağ sol.
Anam, bu Ethem'in Alaman kızı da Türkiye'ye geldiğinden beri 2 dakika oturmadı.
Sultan!
Elga'ya Alaman dersin Pembe ama unutma ki romandır.
Ya.
Roman Alaman ortak imalatıdır.
Çok doğru. Bugüne kadar Almanya'da Alaman gibi yaşadı, artık bundan sonra roman gibi yaşayacak.
Yanlışım varsa düzeltin ama bu yakında bizim gibi sabah akşam kavga etmeye de başlar ha.
Oh. Hoppa. Pastamız da geldi.
Nein, ich neyle kesecek pasta? Bıçak yok.
Garson bıçak getir.
Boşuna bıçak isteme Helga. Ben de bu cennet mahallesini birazcık olsun tanıyorsam o pasta kesilmez.
Varım niye?
Aman ciddiye alma sen onu Helga. Konuşur öyle gaydırı gubbak.
Oo, yandan yandan. Yandan.
Ver coşkuyu dansa, ver coşkuyu dansa.
Ben de sizin gibi oynamak.
Oh, yandan.
Ya bırak bizim gibi oynamayı. Sen de beceremezsin. Biz oynarız. Sen sadece sipali yapıştır. Sipali.
Sipali?
Aha.
Yapıştır.
Yapıştır yapıştır.
Yapıştır. Sipali.
En aşağı 500 euro.
500 euro.
500 euro.
Ha, yapıştır yapıştır.
500 euro. Al yapıştır.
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 Aa. Helga kızım ne yaparsın sen? 500 euro yapıştırılır mı? Delirdin mi sen he?
500 euro da mı az baba? O zaman 1000 euro yapıştır. Çok euro yapıştır.
Ya yapıştır lan para geri verilmez ya. Kız ana!
Ethem! Ethem! Bırak şu kızları. Ver paraları. Başlayacağım be, çekil şuradan, sana da eurolarına da bir al sana. Ulan ben seni al al al.
Aa, yedim sizi, parçaladım sizi.
Ya çekil
Ya çık şuradan be.
Ya Ya
Komiserim şikayetçiyiz komiserim ya. Şikayetçiyiz komiserim. Bu sefer ben
Ne oluyor be?
Susun ya! Susun! Aa! Yine mi kavga ettiniz?
Anam seninki de soru mu şimdi? Kavga etmezsek niye gelelim karakola? Senin kara kaşına, kara gözüne, kel kafana mı hasret kaldık? Tübe tübe. Yani bu komiserim de enteresan ha.
Cıvıtmayın! Susun! Söyleyin bakayım niye kavga ettiniz?
Ben söyleyeyim komiserim.
Komiserim komiserim ya komiserim.
Ben söyleyeyim.
Olmaz. Sen yalan söylersin.
Komiserim ben söyleyeyim, çok güzel söylerim valla.
Olmaz. Sen de yalan söylersin.
Ben söyleyeyim komiserim.
Senin şimdiye kadar doğru söylediğin görülmüş bir şey mi?
Ben söyleyeyim komiserim.
Bana da bir çay söyle canım. Çift şekerli olsun. Yahu hiç mi dürüst yok aranızda be? Hah. Sen söyle bakayım kızım, sen dürüst birine benziyorsun.
Ja, Herr Polizeikommissar. My Vater kämpft mit Fräulein Pembe.
Ne diyor?
Dabei war sie mein Willkommenspartykuchen. Ins Gesicht meines Vaters.
Pardon?
Ja, mein Papa ist schuldig, Fräulein Pembe ist schuldig.
Oho, aranızda olayı saptırmadan söyleyecek bir kişi çıktı. O da Alman çıktı, iyi mi? Benim şansıma bak.
Anam ne demişler? Şanssız bedevi.
Pembe!
Canım öpermiş, elini öpüyormuş.
He. Kim bu kızcağız?
Tanıştırayım komiserim. Ellerinden öper Helga benim kızım.
Kızın mı? Nasıl kızın olur be? Bu kız basbayağı Alman.
Yok komiserim, sadece anası Almandır, babası Ethem oluyor.
Vay be! Ethem'in kızı ha? <laughs> Ethem senin bir Alman kızın olduğunu hiç bilmiyordum, iyi mi?
Doğrusunu isterseniz ben de bilmiyordum komiserim.
Nasıl bilmiyordun?
Anam nereden bilsin? Herif kızın temel atma töreninde bulunmuş. Ondan sonra pır bulabilirsin bul Ethem'i. Tabii haberim olmaz.
Vay çapkın vay.
Dua edelim de Ethem'in başka Alman kızları çıkmasın komiserim. Ayıptır söylemesi, Almanya'da ne kadar Ulrike varsa hepsini böyle.
Neyse neyse. Helgacığım mahallemize hoş geldin kızım. Yani nasıl diyorsunuz siz? Willkommen.
Ja, willkommen. Teşekkür ediyor ben komiser.
Evet. Şimdi gelelim bakalım sizin ifadenize. Niçin kavga ettiğini söyleyin bakalım.
Ya ben söyleyeyim komiserim. Helga'nın gönlünden koptu. Bize 500 euro yapıştırdı.
Güzel.
Ethem abi de o paraları bizden almak istedi komiserim. Orada da dananın kuyruğu koptu zaten yani.
Yalan söylüyorlar komiserim. Yol yordan bilmez diye kandırdılar kızımı. Söğüşlediler parasını.
Ha, şimdi anlaşıldı mesele.
Helgacığım sen kendi isteğini mi verdin paraları bunlara?
Ya ben kendi istedi verdi.
Kız isteyerek verdim diyor Ethem. Demek ki ortada suç yok. Kimse kimseden şikayetçi değil. Yallah dışarı hadi.
Değiliz komiserim. Haydi iyi geceler.
İyi geceler komiserim.
İyi geceler canım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Buyur efendim. Güle güle.
İyi geceler.
Sen şön komiser. Ben tanıştığı için çok mutlu. Kim bilir artık ne zaman görüşür biz.
Sen orasını hiç merak etme Helga. Sık sık görüşeceğiz kızım.
Öyle mi? Niye?
Niyesi var mı kızım? Bu mahalledekiler günde 3 defa kavga edip karakola gelmezlerse hasta olurlar da ondan.